Allahu Ekber. Allah.
I would like to first of all welcome
tüm kardeşlerimize
Foundation. May the Almighty Allah give
Lots and lots and lots of Sierra Leoneans dɛn we de go tɔk.
Afrika'nın incisi Sierra Leone'de uzun süren bir iç savaştan sonra buranın durumu iyice kötüleşince İHH İnsani Yardım Vakfı olarak çalışmalarımıza başladık. Yaklaşık 10 yıldan fazladır Sierra'da çalışma yapıyoruz. Yetimhanemiz var, okulumuz var ve yerel yetimhanelere destek oluyoruz. Eğitim çalışmalarımız var, eğitim konusunda desteklerimiz var. Toplumun genel ihtiyaçlarını görmek çabasındayız. Su kuyusu açıyoruz. Bitirilmiş 4 projemizin açılışı için misafirlerimiz geldi. 5 gündür onlarla beraber açılışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Büyük güzel bir cami açılışı yaptık. İslam Kültür Merkezi açılışı yaptık. Rahman Camimiz vardı, onun açılışını yaptık. Bir yetimhane açılışı oldu ve bugün itibariyle de üniversitede İlahiyat Fakültesi binası inşası tamamlandı ve onun açılışı için buradayız. İHH İnsani Yardım Vakfı olarak toplumun genel sorunlarıyla ve eğitim dahil olmak üzere, sağlık dahil olmak üzere bütün problemleriyle ilgili projeler yapıyoruz. Destekçilerimizden Allah razı olsun. Bizi burada yalnız bırakmıyorlar. Türkiye'nin Sierra'da kardeşlik eli olarak İHH İnsani Yardım Vakfı faaliyetlerine devam ediyor.
Burada işte
To Sierra Leone, we na
Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Sizlerle burada bulunmaktan dolayı ve bu hizmetin açılması
Bu ülke dünyanın en az gelişmiş 10 ülkesi arasında yer almaktadır. En yoksul ülkelerden biridir. Dolayısıyla uluslararası toplumun buraya yaptığı her yardım ülkeye ilaç gibi gelmektedir. 2018'de kurulan Büyükelçiliğimiz vasıtasıyla bu ülkeye ulaşmış bulunuyoruz. Ama sivil toplum kuruluşlarımız, özellikle İHH, yaklaşık 10 yıldır bu ülkede zaten faaliyet göstermekte ve artık uluslararası bir sivil toplum örgütü olarak da tescil edilmiş bulunmaktadır. Son dönemde yaptıkları, hayırseverlerimiz vasıtasıyla yaptıkları yardımlar bu ülkede büyük ses getirdi. Geçtiğimiz hafta içinde iki cami, bir yetimhane açıldı, 5 yetimhaneye yardım edildi. Bütün bunları gördükleri zaman bu insanlar çok sevinmekte ve ülkemize karşı büyük bir sevgi ve alaka geliştirmektedirler. Buraya yapılan her yardım çok büyük bir iyiliktir. Bu yüzden bütün STK'larımızın Afrika'ya genelinde ve özellikle Sierra Leone'ye yapacakları katkılar şüphesiz çok büyük bir değer taşımaktadır.
Sɔntin fɔ natin. At the end of the day, God.
Get it. فإذا
Ümmet coğrafyasında binlerce, on binlerce
Tek kia una dɔn tek kia ɔf dɛn pikin de.
Açmaya geldik. İnşallah.
ليدخل المؤمنين.
Çok değerli. Afrika'ya bir vefa borcu var.
Bismillah, ala barakatullah.